Selam arkadaşlar, ben Paşa. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi parkta spor yapmaya geldik. Benim pedal çeviriş şaka mı? Neyse.
Ve tabii ki yanında
Cibilik.
Ne?
Cibilik. 93.
Zibidik Yasin var. Evet, artık yeni isim buldum. Bir gün Instagram ya da TikTok hesabı açarsam Zibidik Yasin koyacağım ismini. Bu da Paşa'nın uğruna olsun.
Biz neden orada oyalanıyoruz ya? Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Unutursanız sizi pişman ederim. Ya da pişmaniye ederim. Pişmaniye olmak istemeyen unutmasın. Tamam mı? Pişmaniye olmak isteyen unutsun kardeşim. Vallahi ben bilmem. Pişmaniye olmak isteyen unutsun. Abi biz neden full burada oyalandık?
Çikolatalı mı olacak? No, sade mi?
Sade de olabilir pişmaniyemiz.
Pişmaniyeyi
Dur lan.
Pişmaniyeyi paşa geldiğinde söyleyin. Kakaolu isteyenler kakaolu olsun desin. Beyaz isteyenler beyaz olsun desin. Hatta paşa oraya gelemeyeceği için beyaz olsun diyenler like atsın. Siyah olsun diyenler abone olsun. Yani siyah gibi var ya çikolatalı. İşte anladınız siz. Sen anladın.
Aynen aynen, anladık anladık, aynen aynen aynen. Arkadaşlar spor yapıyor. İçimizden geçtiniz. Tamam neyse, bunu da bırak, bunu da bırak, bunu da bırak. Lan bırak. Çakacağım ha.
Neyi?
Tipsiz tipsiz bakıyor. Arkadaşlar, diyoruz ki mekiş çekelim. Mekiş çekeriz. Bunların ne olduğunu anlamadım. Yorumlara yazar mısınız? Ne bu ya?
Yoksa kocaman bir arabayı mı kontrol ediyor?
Ha, bu da öyle diyor. Ya, Yasin beni göstermeden şey yap. Ben şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu yapacağım.
Şey, vücudunu mu göstereyim?
Yok, vücudumu da göster.
E nasıl göster?
Olmazsa sadece vücudumu göster.
Ay. Tamam. Şu anda vücudunu gösteriyorum. Kafanı öbür tarafa dön. Döndün mü? Bakın. Şu kaslara bakın. Birazdan kasını da gösterirsin. Paşacık. Oba ayakta. Tamam. Artık dönebilirsin geri. Ah.
Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Yasin, sen de yapsana şu şeyi. Yes. Şunu.
Ya arkadaşlar, bu benim boyumla Boyumla dalga geçsin diyenler like at.
91 kaldı.